Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz E B A T V'de de seyrettiğiniz gibi geometrik cisimler. Evet, karşınızda gördüğünüz geometrik cisimler bazı yüzleri size tanıdık geliyor değil mi? Mesela bir daire, bir kare, bir daire, kare, üçgen ve dikdörtgen yüzleri var. Bu dersimizde sizinle bu geometrik cisimleri sınıflandıracağız. Ve bakacağız acaba evdeki eşyalarımızdan hangileri bu geometrik şekillere benziyor. Hadi başlayalım. Önce hepsini tek tek tanıyalım. Birinci şeklimiz işte bu. İnceleyelim. Dikdörtgen, arka tarafı da dikdörtgen. Her tarafı dikdörtgen olan bir şeklimiz var. Bunu bu köşeye ayırıyoruz. Şimdi ikincisine bakalım. Evet, burada iki tane üçgenimiz var. Geri kalan tarafları dikdörtgen. Bunu buraya ayırıyoruz. Bu şeklimizin iki tarafı kare. Geri kalan tarafları dikdörtgen. Unutmayın, iki tarafı kare. Bunu da şöyle ayırıyoruz. Bu şeklimiz iki tarafında daire var. Geri kalan tarafında hiçbir şekilde köşesi yok. Bu şeklimiz yuvarlak. Bunun ise her tarafı kare. Ne tarafına bakarsak bakalım her tarafı kare. Bu şeklimizin de sivri bir tepesi var ve alt tarafı daire. Evet, şimdi bir daha özetini geçelim. Bu şeklimizin her tarafı dikdörtgen. Bu şeklimiz topa benziyor. Yüz yuvarlak. Bu şeklimizin iki tarafı üçgen. Bu şeklimizin iki tarafı kare. Bu şeklimizin iki tarafı daire. Bu şeklimizin her tarafı kare. Bu şeklimizin ise en altı daire ve en üstü sivri.
Merhaba çocuklar. Az önce Zeynep öğretmenin sizlere geometrik cisimlerden bahsetti. Ben de geometrik cisimleri nesnelerle eşleştirmeye göstereceğim. Yalnız ondan önce çocuklar, ikinci sınıf konusu olmasına rağmen sizlere bu geometrik cisimlerin isimlerinden bahsetmek istiyorum. Bu cismimiz koni, küre, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, kare prizma, küp, silindir. Evet çocuklar, şimdi eşleştirirken sizlere bu bahsettiğim isimleriyle söyleyeceğim. Çocuklar, neye benziyor? Küreye benziyor topumuz. Basketbol topumuz küreye benziyor. Bu şapkayı sizler için yaptık. Sizler için hazırladık. Güzel olmuş mu? Bu da neye benziyor? Koniye benziyor. Burun spreyimiz altı üstü kare, kenarlar dikdörtgen. O zaman kare prizmaya benziyor. İlaç kutumuz neye benziyor çocuklar? Her tarafı dikdörtgen. Dikdörtgen prizmaya benziyor. Evet çocuklar, bu neymiş? Küp. Her tarafı kare. Evet çocuklar, bu da bizim Ayşe Hanım'ın bardağı. Neye benziyor? Silindire benziyor. Fatma Zehra'nın para, e, para dolu kumbarası. Evet, küpe benziyor bu da çocuklar. Dev bardağımız neye benziyor? Hepiniz söylediniz. Biliyorum. Silindire benziyor. Oyun kutumuz dikdörtgen prizmaya benziyor. Ev çatımızda bakın buralar üçgen, buralar dikdörtgen, üçgen prizmaya benziyor. Şimdi daha yakından bakıyoruz. Su şişesi silindire benziyor. Bowling topumuz küreye benziyor. Dikdörtgen prizmaya benziyor. Krem kutumuz silindire benziyor. Bu huni çocuklar mutfakta kullanılır. Koniye benziyor. Yapıştırıcımız silindire benziyor. Bu da çocuklar küp, pardon kare prizmaya benziyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler.
Şimdi de geometrik cisimlerimizi yuvarlanabilen nesneler ve köşeli nesneler olmak üzere ikiye ayıralım bakalım. Evet, küreden başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yuvarlanabiliyor. Takılacak hiçbir yeri, köşesi yok çünkü. Şimdi kare prizmaya bakalım.
Evet, maalesef yuvarlayamıyorum. Neden? Çünkü kare prizmanın beni engelleyen köşeleri var. Köşeli nesnelerden. Gelelim koniye. Koni yuvarlanabiliyor mu? Evet, çünkü beni engelleyecek hiçbir köşesi yok. Sadece yukarıda bir sivri tepe noktası var. Sakın karıştırmayın. Evet, bu silindir. Gördüğünüz gibi silindirin de hiçbir köşesi yok. Demek ki o da yuvarlanabiliyor. Dikdörtgen prizmamız tabii ki yuvarlanamaz. Çünkü köşesi var. Evet. Üçgen prizmaya bakalım. Evet, bunun da köşeleri var. Demek ki köşeli nesne, yani yuvarlanamaz. Küpe bakalım. Küpün de aynı şekilde köşeleri olduğu için bu da yuvarlanamaz. Şimdi hızlı bir şekilde elimdeki nesneleri sınıflandırıyorum. Köşeli olanlar yuvarlanabilenler. Evet, köşesi yok. Demek ki yuvarlanabiliyor. Şapkamızın da köşesi yok. Demek ki bu da yuvarlanabiliyor. Evet. Çatımızın bir hayli köşesi var. Yuvarlanamıyor. Evet, bu ilaç kutumuzun da bir sürü köşesi var. sekiz tane. Bu da yuvarlanamıyor. Küpümüze bakalım. Küpümüzün de köşeleri var. Tabii ki bu da yuvarlanamıyor. Evet. Burun çekicimize bakalım. Gayet güzel yuvarlanabiliyor. Çünkü hiç köşesi yok. Köşesi var, yuvarlanamaz. Hiç köşesi yok, yuvarlanabilir. Evet çocuklar. Nesneleri yuvarlananlar ve köşeliler diye ayırdık. Teşekkür ediyorum.